İstanbul, Osmanlı İmparatorluğu'nun son yılları. Şehir gündüzleri kalabalık ve hareketli. Ama gece çöktüğünde İstanbul başka bir yüzünü gösteriyor. Sokak lambaları her yeri aydınlatmıyor. Ara sokaklar karanlıkta kalıyor. Bekçiler ve polis devriyeleri çoğu zaman her yere yetişemiyor. Hanların içi karışık, meyhaneler gürültülü. Kavgalar sıradan, hırsızlıklar yaygın. İnsanlar akşam olunca evlerine daha erken çekiliyor. Kapılar daha sıkı kilitleniyor. Pencereler daha az açılıyor. Çünkü şehirde dolaşan bir korku var. Ve bu korkunun bir adı var. Hrisantos. Bu anlatı Osmanlı döneminde İstanbul'da korku salan bir suç figürünün hikayesini anlatıyor. Bazı kaynaklar onu seri katil olarak tanımlar. Bazıları ise silahlı bir çete lideri olarak görür. Ama hangi tanım kullanılırsa kullanılsın ortada değişmeyen bir gerçek vardır. Bu isim uzun yıllar boyunca İstanbul halkının zihninde korkuyla anılmıştır. Sadece işlediği suçlarla değil, yarattığı belirsizlikle, yakalanamamasıyla ve ortadan kayboluşuyla. Hrisantos'un gerçek adının Hristo Anastasiadis olduğu söylenir. Yaklaşık 1898 civarında doğduğu anlatılır. O dönemin İstanbul'u yorgun bir imparatorluğun başkentidir. Savaş söylentileri vardır. Siyasi gerginlikler vardır. Devlet mekanizması ağır aksak işlemektedir. Asayiş her yerde aynı güçte değildir. Bazı mahalleler daha korunaklıdır. Bazı sokaklar ise tamamen kendi haline bırakılmıştır. Hrisantos böyle bir ortamda büyür. Anlatılanlara göre babası aileyi terk eder. Bir gün gider ve bir daha geri dönmez. Annesi geçimini bir han işleterek sağlamaya çalışır. Hrisantos'un çocukluğu bu ortamın içinde geçer. Ağabeyi Koço ile birlikte küçük yaşlarda suça karıştığı anlatılır. Önce ufak hırsızlıklar, sonra daha cesur işler. Tramvay soygunları bu dönemde sıkça anılır. Bu işler bir süre devam eder. Ama her suç gibi bu da yetmez hale gelir. Sonra ilk cinayet anlatılır. Boğazkesen taraflarında küçük bir muhallebici dükkanı. Recep Usta. Hrisantos ve yanında birkaç kişi dükkana girer.
Ortaya çıkan kargaşa kısa sürede kanlı bir sona ulaşır. Recep Usta hayatını kaybeder. Para alınır ve saldırganlar kaçar. Bu olay Hrisantos'un hayatında bir kırılma noktasıdır. Artık sadece hırsız değildir. Artık bir cinayet işlemiştir. Yakalanır, yargılanır. Ağır bir ceza aldığı anlatılır. Kürek cezası kaynaklarda sıkça geçer. Cezaevine konur. Normalde hikaye burada bitmelidir. Ama bitmez. Hrisantos cezaevinden kaçmayı başarır. Tünel kazarak. Günlerce, belki haftalarca, sessizce, planlı bir şekilde. Firar haberi İstanbul'da hızla yayılır. Kahvehanelerde konuşulur, hanlarda fısıldanır. Bazıları korkar, bazıları abartır. Ama polis için bu bir kabustur. Bazı anlatılara göre Hrisantos polisleri öldürmeye başlar. Gece devriyeleri, ihbara giden memurlar, sokakta görev yapan polisler. Bu durum halkın psikolojisini tamamen bozar. Çünkü polis vuruluyorsa kimse güvende değildir. İstanbul'un belirli bölgeleri bu dönemde özellikle anılır. Kurtuluş, Pangaltı, Tatavla, dar sokaklar, yokuşlar. Bir anda yön değiştiren yollar. Bu bölgeler bir kaçak için avantajdır. Devlet sonunda daha sert önlemler almaya çalışır. Özel ekipler kurulduğu anlatılır. Operasyonlar yapılır. Çatışmalar yaşanır. Hrisantos'un adamları birer birer etkisiz hale getirilir. Ama Hrisantos yakalanamaz ve sonra ortadan kaybolur. Akıbeti kesin değildir. Bazı anlatılar şehirden kaçtığını söyler. Bazıları başka bir kimlikle yaşamaya devam ettiğini anlatır. Bazıları ise öldürüldüğünü ama kayda geçmediğini iddia eder. Bu belirsizlik hikayeyi daha da karanlık hale getirir. Çünkü yarım kalan hikayeler unutulmaz. Tamamlanmayan sonlar hafızada büyür. Bugün İstanbul sokaklarında yürürken bu hikayenin geçtiği yerlerin yanından geçiyor olabilirsiniz. Hrisantos, Osmanlı'nın son dönemindeki kaosun ve güvensizliğin kanlı bir simgesidir. Ve bazı isimler vardır, aradan yıllar geçse bile sessizce hatırlanmaya devam eder.